Ateşe tapanlar için cehennem bir ödül müdür demiş hocam.
Ateşe tapanlar öyle bir ödül olmaz zaten. Düşünün ki Allah muhafaza ayeti kerimede bedenler, herkes şahit olacak da deriniz, kulağınız, gözünüz, bunlar birbirleriyle konuşacaklar ve deriye diyecekler ki niye şahitlik yapıyorsun, niye konuşuyorsun? Bari söyleme yaptıklarımızı. O da diyecek ki antakanallah antaka kulle şey. Her şeyi konuşturan Allah beni konuşturuyor. Bizi o konuşturuyor. Herkes dünyada yaptığını ne yapacak? Karşılığını mutlaka orada görecek. Şimdi ateşe tapmak farklı bir şey. Ya önünüzde muazzam bir şey var. İnsanlar dağa tapmış, ağaca tapmış, biraz güçlü, kuvvetli olan her şeye tapmış. Ateşe tapmak onu yüce görmekten kaynaklanıyor. Onun içine kimse girmez.
Yani.
İsterse bir denesin. Yani ateşe şöyle bir parmağını uzatsın, bir girsin bakalım ne oluyor.
Çok seviyorsa girsin yani.
Demek ki ateşe tapanlar da ateşin içine girmez. İstemez öyle bir şeyi. Ee, onun azap olduğunu bilir. Allah muhafaza biz arzu ederiz ki hiç kimse ateşe tapmasın, hiç kimse ağaca tapmasın. Cenab-ı Hakk'a kul olsun, ona ibadet etsin. E, Cenab-ı Hakk'ın arzı, cenneti o kadar geniş ki herkes içine alır. O noktada biz şu girsin bu girsin diye ayrım da yapmıyoruz. Zaten şu girecek, bu girmeyecek diye de bir şey söylediğimiz yok. Ancak net bir bilgi var ki imanla ahirete giden, İslam üzere vefat eden kişi cennete girecektir. Hem Kur'an hem de Resulullah Aleyhisselam bunu açıkladığı için biz söylüyoruz.